Bu ülkede zor durumda kalanlara kol kanat geren insanlar var. Bu ülkede güçlerini birleştiren, birbirlerine destek olan insanlar var. Hızlı düşünen, pratik insanlar var. Bu ülkede başkalarının mutluluğuna mutluluk katmaktan keyif alan insanlar var. Bu ülkede sıcakkanlı, bir o kadar da girişken insanlar var. İşte Vakıfbank'ın var olma nedeni de onlar. Vakıfbank, burası sizin yeriniz.